Şimdi taban gübrelerinin tohumdan en az bir beş santim uzakta olması gerekiyor. Aksi halde var olan tuzlar tohum çimlenmesi üzerinde e, olumsuz etkiler yaratıyor. Fide döneminde yoğun bir gübre teması bitkinin ölümüne neden oluyor. Bu arazide de, e, buğday ekili arazide de maalesef böyle bir durum söz konusu. Öyle. Bak burada şu noktada gübrenin tohuma yapıştığı
Hı.
ve öldürdüğü çok net. Yaklaştır bana, ışığa tut.
Ama burada yapışıktır zaten.
Koy onu da hocam.
Yağışın da yetersiz olması nedeniyle o zararı kapatamamış.
Gübre, gübre yıkanmamış ya.
Kapatamamış.
Yeterince su olmadığı için gübre yıkanan, dağılmamış, orada kalmış.
Şimdi bulunduğumuz arazide gübre kaynaklı bir zarar var. Tabi gübre kullanımı e, öyle sıradan bir iş değil ve bunlar tuzdur. Yoğun bir tuza denk geldiği zaman bitki kökleri gelişim e, çok zayıf oluyor veya bitki ölebiliyor. Arazinin içerisinde şu an bununla karşılaşıyoruz. Bazı bölgeler çok sararmış durumda. Bu tamamıyla taban gübresinin e, köke yakın veya tohumun hemen yanına düşmesi kaynaklı bir durumdur. Taban gübrelerinin minimum beş santim tohumdan uzakta e, banda verilmesi şeklinde olması gerekiyor. Tabi burada yine ekim mibzeri kullanılmış doğrusu. Yalnız ya ayarda bir problem olmuş. Yani bir problem yaşanmış bu arazi içerisinde e, ekiliş esnasında. Gübre tohuma çok yakın düştüğü için görmüş olduğunuz bazı bölgeler e, oldukça kötü durumda. Böyle bir durumu nasıl çözebiliriz? Bunlar tuzdur. Tuzun yıkanması gerekiyor. E, tuzu yıkayabilecek bazı uygulamaların olması lazım. E, taban gübreleri tuz mudur? Evet tuzdur. Azot, fosfor, potasyum bunların hepsi tuzlardır. E, tohuma yakın düştüğü zaman da görmüş olduğunuz böyle Negatif sonuçlar oluşturuyor. E, besin maddelerini, gübreleri bitkiye verdiğiniz zaman bunun yeri de çok önemlidir. Nereye uygulayacağınız da e, önemlidir. Yani kimi e, gübreler serpme şeklinde ya da yüzeye uygulansa bile bir sorun oluşturmazlarken bazı gübrelerin e, yakıcı özellikleri nedeniyle belirli e, bölgelere uygulanması gerekiyor. Yani gübre stratejisi şöyle olmalı. Yer, zaman, e, bunlar fazlasıyla önemlidir. Eğer bu e, durumlara dikkat edilmezse, hangi zamanda ne gübre verileceği önemsenmezse, nereye uygulanacağı önemsenmezse, istediğiniz kadar çeşitli gübre kaynaklarınız olsun, e, etkili bir sonuç elde edemezsiniz. Burası sizin sermayenizdir. E, bitkinin kendisi ve araziniz sizin sermayeniz oluyor. Bu sermayede doğal olarak besleme, geliştirme için kullanmış olduğunuz gübreler kaynaklarınızdır. Bu kaynakların doğru kullanılmaması e, iyi bir sonuç elde etmemenize neden olacaktır. Yani her zaman e, şunu söyleyebilirsiniz. Ben gübreyi kullandım, zamanında ektim, suladım. E, ekmeniz, sulamanız e, olumlu bir sonuç e, vermeyebiliyor. Gübre uygulamışsanız, e, uygulamış olduğunuz gübre eğer doğru yere denk gelmiyorsa ve doğru zamanda yapmıyorsanız e, görmüş olduğunuz şu sararma durumlarını e, görürsünüz. Arazi daha önce mısır ekilmiş. Mısır ekili olan yer e, kök boğaz enfeksiyonlarının gelişmesi için ideal ortamlardan biridir. E, bu sararmaları bazı arkadaşlarımız e, kök boğaz enfeksiyonu şeklinde de değerlendirebilirler. Kök boğaz enfeksiyonu değil bu. Çünkü e, e, ilk e, gösterdik bunu zaten. Gübrenin tohumla yapışık olduğunu ve o tuzların bitki bünyesinde olumsuz etkiler yarattığını arazide görebiliyorsunuz sizler de. Ama şöyle de bir ek bilgi olarak söylemiş olayım. Ee, mısır üretilen yerlerde kök boğaz hastalıklarına neden olan mikroorganizmalar daha iyi yer edinebiliyorlar. Çünkü e, onlar için e, yeterli bir ortam sağlanmış oluyor. Beslenebilecekleri bir e, materyal var arazide. Bu görmüş olduğunuz saplar üzerinde, mısır saplarıdır bunlar. Bunların üzerinde Gelişebiliyorlar, çoğalabiliyorlar ve bitkilerin hastalanmasına neden olabiliyorlar. İyi bir şekilde e, temizlenmesi lazım. Yani bu tip sapların e, parçalanıp toprağa işte yirmi yirmi beş santim gibi gömülmesi gerekiyor. Çürümelerinin sağlanabilmesi için. Bunlar bu şekilde ancak hastalıklara karşı kültürel bir e, önlem sağlayacaktır. İyi bir tarım yapabilmek için e, kullanacağınız aletlerin de doğru olması lazım. Onların kalibrasyonunun yapılması gerekiyor. Tohum ekilişinden önce, e, tohumun ekilişinden sonra e, bütün e, ekipmanların temizlenmesi, ekim öncesinde kontrol edilmesi e, sizi birçok olumsuz e, durumdan kurtaracaktır. Arazi oldukça büyük bir arazi ve bu arazinin neredeyse yüzde on beşlik bölümünde bir etkilenme durumu var. Bu tip sorunlarınızın olup olmadığını çok rahat bir şekilde kontrol ederek, kök bölgesine bakarak e, görme şansınız olabilir. Tabii şu karmaşa durum da söz konusu, çünkü bakan kişiler şuradaki arazinin şu boş olan, boşluk gibi görünen bölümün su birikintisinden kaynaklı da olabileceğini söyleyebilir. Çünkü arazinin tesviyesi tam değil, bir yerde su birikintisi varmış gibi hissettiriyor size. Evet, su kaynaklı da olabiliyor bu tip durumlar. Yine kök boğaz enfeksiyonları nedeniyle de olabiliyor bu tip durumlar. Fakat bu arazideki durum e, esasında e, taban gübresinin vermiş olduğu zarardır. Diğer durumlarda yani suyun birikintisi de e, bunu tetikleyecektir. Yine kullanılacak üst gübrelerden azotlu gübreler de, özellikle bunu belirtmeliyim, kök boğaz enfeksiyonunun olmuş olduğu arazilerde bilinçsiz kullanılırsa bu arazilerde kök boğaz enfeksiyonunun daha şiddetli olmasına neden olacaktır. Bu sebeple e, yapacağınız her tür gübre uygulamasının toprak analizleri doğrultusunda toprağınızın ihtiyaç duymuş olduğu ve yetiştireceğiniz bitkinin ihtiyaç duyabileceği düzeyde doğru zamanda ve doğru yere uygulanması gerekiyor gübreleriniz. Aksi halde bu tip e, sorunlar yaşayacaksınız. Yaşamamanız için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.